Hoş geldiniz kardeşlerim, kardeşlerim, iyi günlerim, esenlikler, esen olsun, esen ol. Yüreğimdesiniz. Kardeşlerim, Hiciv Taşlama programı, doğaçlama. Yapay zeka, Cafer, Hurşit, Tosun Yaniş, Albayım. Konumuz arkadaşlar, konumuz Türkiye'den kaçıp Avrupa'da veya başka yerlerde yaşayan soysuzlar var. Bazı soysuzlar. Bunlar da hatta bazıları vatandaştan atılmıştır yani. Türk vatandaşından. Son günlerde insanları sokaklara çağırıyorlar yani. Türkiye'deki insanları sokaklara çağırıyorlar. Bu ne diyor belirsizler, kanı bozuklar. Aman efendim sokaklara çıkın. Sokaklara çıkın. Halkı ganyana getiren insanlardır bunlar. Ülkeden atılmışlardır, kovulmuşlardır veya kaçmışlardır. İşte bunlar klavye altında veya yayın yaparak insanları sokağa davet ederler. Ama kendileri nerededir? Kendileri lüks koltuklarda yaşarlar, otururlar. Kendileri rahattır, çocukları çocukları rahattır. Ama başkası, çoluğunu çocuğunu sokağa davet ederler. Bakın başka yerde yaşayıp, başka yerde yaşayıp yiyorsa gidersin orada. O ülkede, Türkiye'de sen çıkarsın. Sokağa sen çıkarsın önce. Göreyim bakayım. Göreyim bakayım. Yiğitliktir bunun ismi. Ama oralardan ahkam kesmek, Almanya'dan, başka yerden, Avrupa'dan, Amerika'dan, şuradan buradan. Efendim sokağa çıkın. Sokağa çıkın, şöyle yapın, böyle yapın diye emir vermek. Ya siz kimsiniz ya? Siz kimsiniz? Ya devletin ne olduğunu biliyorsunuz yani. Diye insanları sokağa davet edip, ganyana getirip, ondan sonra sizin gibi hainler sıvışta yapar işte. Sıvışta yapar. Göndersenize kendi çocuklarınızı, çoluğunuzu çocuğunuzu gönderin bakın çocuklara. Yok efendim. Sadece bunlar oturdukları yerden insanlara sözde emir verirler. Sokağa çıkın, şöyle yapın, böyle yapın. Yok efendim şöyleydi, böyleydi falan filan diyen hayal dünyasında yaşayan ve emperyalizme hizmet eden insanlardır bunlar arkadaşlar. İnsanlardır. Neydi bunlar? Eski solcu takımı yani. Solcu takım. Çünkü bunlar bölücülerdir arkadaşlar bakın. Bölücü olanlar. Çünkü bunların çağrısına uyarsanız o ülkede sokağa çıkarsanız iktidarın ekmeğine yağ sürersiniz. Yağ sürersiniz ya. Çünkü onların doğal meşru hakkıdır ya. Ama kendileri nerededir bunların? Kendileri lüks yaşarlar değil mi? Rahatlar yerindedir. Ama oradaki insanın %80, %85 gariban ya. Ne anlatıyorsun? Yiyorsa göndersene kendi çoluğunu çocuğunu. Göreyim bakayım bir. Veya git sen başla dur bakayım. Lafla dedim ya.
Peynir gemisi yürümez. Sakın bu insanların oyunlarına alet olmayın. Bunlar Türkiye'den kaçanlar, hatta vatandaştan çıkartan insanlardır. Unutmayın. Emperyalizme hizmet ederler ya. Onların varsa yoksa işi ülke dağılsın, parçalansın, bölünsün. Bölünsün. Çünkü bunlar, dedim ya arkadaşlar, ocu bucudur bunlar işte. Ocu bucudur. Sakın bu tip insanların laflarını, sözlerini dinlemeyin. Yayınlarını seyretmeyin ya. Bunların amaçları bellidir ya. Nokta. Ülke parçalansın. Nasıl olursa olsun ya. Nasıl olursa olsun. Orada insanlar sokağa dökülecek efendim. Bunlar da buradan seyredecekler. Şey gibi yani. Bakın nasıl, oyun nasıl başardık falan diye. Hep sahtekardır. Düzenbazdır. Düzenbazdır. Yiyorsa kendin git görelim bakalım. Kendi git. Bakın akıllı olun. O ülke hepimizin yani. Orası bizim can ocağımız. Oradan başka yer yok varacağımız ya. Birbirinize sarılın. Her şeyin bir yöntemi vardır. Atatürk'ün bilimine sahip çıkın. Göstermiş olduğu bilim yoluna sahip çıkın. Merak, sorgulama, bilim. O sizi varacağınız yere vardır. Unutmayın. Unutmayın. Birbirinizi sevin. Hepiniz kardeşsiniz, akrabasınız. Soydaşsınız ya. Sakın bu zevzeklerin ganyanına gelmeyin. Çünkü bunlar adamı getirirler ganyana, ondan sonra sıvışta yaparlar. Çünkü bunların kanı bozuktur ya. Lan ülkeden kaçmışlar. Haindir bunlar ya. Ötesi mi vardır bunun? Çok vardır arkadaşlar böyle insan. Sakın dinlemeyin. Dinlemeyin. Sözüm kısaydı. Nasıl Hurşit? Beğendi mi? Yapay zeka Cafer. İşte bizim ülkede böyle. Ülkeden kaçanlar var. Kaçanlar. Vatandaştan çıkartanlar var. Çıkartılanlar var. Adamlar insanları ganyana getiriyor. Sokağa çıkın, şöyle yapın, böyle yapın. Yiyorsa kendin çıksana. Hadi bakayım. Hayvan telli. Ya. Ya. Albayım benim yayın. Güzel. Bize de gitmek için. Kıssadan hisse arkadaşlar. Yazamam hepsini kenara yani. Sakın. Sakın sakın. Bu zevzeklerin laflarını dinlemeyin. Bunlar hepsi haindir lan. Haindir. Gidiyorum saygılarımla. Ne mutlu Türk'üm diyorum saygılarımla.